Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar son oyun oynuyoruz. Son oyunumuzda Minecraft'ta oynuyoruz yani. Şimdi ne girsem ne düşünüyorum, benim FPS'im neden bu kadar düştü? Bilmiyorum. Normalde şöyle 30-40 alıyorum ben bu lobide. Hadi neyse Bedwars girelim. Genellikle Bedwars burada oynarız yani. Başka oyun istiyorsanız söyleyin. Ben de ona göre oyun oynayı çekerim size. Yani 3 kişi giriyorum. En ideali o benim için. Arkadaşlar oynayacağım zaman kırmızı, hayır kırmızı, kırmızı, kırmızı. Ya, ne ara doldum be kırmızı. Ara doldum be. Ben tek kişi olmak istemiyorum. Girsin biri de artık daha. 9. Hop aşağı attım yes be. Ben öyle bir şakam var. Allah Allah. Kaç kişiyiz biz bu arada? 3 tamam. Herkes 3. Ama adam demir atıyor. Bak bu. Bu. Yani adam hile mi lan acaba? Ha, tamam. Hadi iki altında gelsin. Kılıç alıp gideceğim. Son ağaç tamam. Harita. Bilmiyorum bu haritayı. Hiç bu haritayı bilmiyorum zaten ben bu Bedwars'ta. Adamlar bir bakacak, bunun için balta geçirmesi için balta lazım. Hop, biz de o sırada adamlar da gidip de balta almaları lazım. Onda o yüzden tatlı olduğunu görmemeleri lazım ki gidip de dur bir dakika ben hemen balta alayım. Bunların direkt base'ini yok edeyim demesinler. Allah Allah. Yeşil buraya geliyor sanki. Ben buraya bariyer yapacağım ha. Gerçekten diyorum. Ben buraya gerçekten direkt bariyer yapacağım. Yoksa burası olmaz. Yüksekliği de ayarlayayım hemen. Şöyle bir bariyer.
Allah! Sarı gel. Ay, dur, sarı bizdik. Bizdik değil mi? Unuttum lan. Sarı geldi dedim bir an. Sarı geldi ya. Baksana çok güzel sarı gelmiş. Taktiğimi göstereceğim arkadaşlar. Genellikle bazenleri beni bulmazlarsa yeniyorum. Yani takımı yendiriyorum. Taktiğimi birazdan görürsünüz. Yatağımız kırılırsa yaptığım bir taktik bu. Genelde yapmıyorum. Yatağımız kırılmadan yapmam. Yaptım. Efe de aynı taktiği yapıyormuş benimle. Yani Efe'nin kanalında açıklamaya linkini koyacağım arkadaşlar, Efe'nin kanalını. Onu da ona takip etmeyi unutmayın. Takip edin. O da benim gibi videoları da çekiyor. Arkadaşlar. Allah. Mavi gelmiş. Allah Allah. Sen kimsin kardeş? Dur geleyim ben yanına. Ha, ne oluyor? Ne oluyor kardeşim? Oraya çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyormuşuz. Tamam, ben de çıkayım oraya. Benim sarıya. Sarının yanına gideyim ki yardım edeyim sarıya. Adam altın istiyor. Demek ki tahta almak için altın istiyormuş. Aha. Aha. Gel hadi. Gel. Orada mavi. Mavi orada işte. Gel hadi gel mavi. Gel hadi. Çok mu yüksek? İki kişi. İki kişiler TNT. Oha, yarım kalp. Yarım kalp. Yatağın etrafı kapla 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 kapla. Kapla kapla yatağı kapla yatağı kapla. Kapla yatağı. Bir tane daha var da altın elma alacağım. Aynen kardeşim, kapla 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 kaplayın. Al. Mavi kırıyordu yatağı ya. Tamam, bir tane altın elma al şuradan. Ben Iron Golem salacağım. Kardeşim Iron Golem ben salacağım. Gerçekten. Yok mavi tamam. Mavidekiler çıktı. Sarı, yeşil ve kırmızı kaldı. Birazcık demir kasacağım ki Iron Golem alabilelim. Hem o sırada demir set de yapacağım. Demir set de lazım. Adam şey set. Zincir olmuş. Birisi zırh geliştirmesi mi yapmış? Yok, geliştirmemiş. Neymiş? O effective bir dead.
<laughs> Eve elektriği. Eve mi götüreceksin değil mi? Alt taraf kardeşim bak ne zaman ne için bak bu kadar demir topladım birazdan görecek arkadaşlar. Ne için demir topladım birazdan görecek. Bu maç uzun olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Uzun olsun. Benim video da uzar ama videonun çok fazla uzamasını istemiyorum. Çok kısa video atmak da istemiyorum. Çok uzun video atmak da istemiyorum arkadaşlar. Direkt de demir alalım. Kaç demirmiş demir golem. Evet, biraz daha demir. Ha, arkadaşlar alabiliyoruz. Iron Golem alabiliyoruz arkadaşlar. Koyalım Iron Golem'imizi. Mesela bu hangi takım? Buraya sanki kırmızı geliyor. Kırmızı. Tamam gel gel. Demir Golem. Saldır bakayım. Saldır bakayım demir golem. Al şuradan bir tane hemen demir setim. Hemen al şuradan bir al. Al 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 al. Tamam yeter bu kadar. Zaten bu kadar alabiliyormuşum maksimum. Kırmızı gelmek üzere. Yeşil oradan şey yapıyor. Ondan sonra şimdi arkadaşlar gidiyoruz buradan yukarı. Blok şey yapmaktan sıkıldım. Birazcık yün alacağım. Belki yeşil ya da kırmızı takımın yataklarını parça yapabiliriz. Araçlar dediğimizde 20 demirmiş. Tamam. Kimse yok şu andan base'de. O yüzden biraz fazla şey oluyor. Ben base'i koruyacağım. Hemen o yüzden şuradan araçlar diyelim. Bir tane makasımızı aldık. Bak. Ben kazma alacağım. Direkt elmas kazma böyle. Nasıl olur? Bence mantıklı. Hemen. Araçlar. Tahta kazma. Demir kazma. Direkt altın kazma. Aa, alabiliyoruz. Dur dur. Dur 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 dur. Araçlar. Altın kazma. Oha. Direkt elmas kazma. Diamond pixel. Hadi. İşini harcamak istemiyorum ben. Ben şuradaki bariyeri devam edeyim ya. Burada bariyerimizi yapıyoruz ya arkadaşlar. Allah Allah. Birisi geldi. Sen mi geldin? He? Ha. Gel gel. Gel hadi. Tamamdır. Hadi.
Sen indin mi bakayım buraya? Hadi. Gel hadi, yoksa korktun mu? Gel hadi. Gel. Gel hadi. Gel bak hadi. İn aşağı, mecbur ineceğim. Öldürdük. Kırmızının base'i nerede? Kırmızının base'i ileride. Tamam, yeşil orada. Yeşile dadanmayalım. Kırmızının işini direkt ben bitireyim. Çökerteyim. Hadi blok alalım. Blok yetmiyor oğlum. Ender sandık nerede? Tamam. Elmas kazmayı at içine. Allah Allah. Koyamıyoruz. Tamam. Her neyse. Sorun yok. Direkt geri alabiliyoruz elmas kazmayı. Bizim. Ama ben ok ve yay alacağım. Ok ve yay. Önemli. Önemli. Birazcık ok ve yay için biriktirelim. Ben bu arada biz demir set miyiz? Evet, demir setmişiz. Birazcık altın çıksa yeter arkadaşlar. Çünkü demir set... Ay ne demir ya. Aha, kırmızının yatağı kırıldı. Hadi şimdi işiniz bitti. Şimdi işiniz gerçekten bitti. Kim kırmış abi? Bir de biz kırmışız. Bize biz kırmışız. Oo, kırmızının işi bitirdik mi? Yeşille bir savaşa gireceğiz. Yeşille kazandık mı? O zaman oluyor. İyi o zaman. Yeşil mi geliyor bize, yanlış görmediysem? Tamam, yeşil gelmiyormuş. Tamam. Evet, o yüzden. Aha, altın elmanın gücü etkisi bitti. Ali. Evet, şimdi buradan ok ve yay alabiliriz. Bakın şimdi burada güç 1, güç ve yumruk. Önemli değil. Bir 12 altın. Birazcık daha altın alayım ki şey yapabileyim. Yay alabileyim ki ok bir işe yarasın. Ay, ok alayım ki yay bir işe yarasın. Yanlış söyledim. Tamam, 8 tane okumuz da var artık. Tamamdır. Oo. 8 tane de ok var. Hadi bakalım. Hemen ben birazcık daha şey alayım. Bakayım bir 20 tane, biraz 5 tane daha çıksın. Bir tane daha demir golem koyacağım çünkü. Evet, demir golemimizi koyabiliriz arkadaşlar. O zaman demir golem dedik. Evet, alayım şunu. Demir golem koy gitsin. Koy gitsin. Önemli değil, demir golem olsun ki. Birazcık da blok alalım. Base'imizi koruyacağız. Kırmızının işini bitirelim ya. Nerede lan o kırmızı? Gel lan kırmızı. Neredesin? Söylesene bana bir.
Yol yaparken birisi mi geldi? Kırmızı gelmiş. Ay. Ay güleceğim yoktu. Gel bakayım sen. Demek öyle kırmızı. Demek sen. Onlar da nasıl öldürdü beni o? Ha geldim. Kırmızı sen mi geldin? Ha kırmızı. <laughs> Bak kırmızının gerçekten o kaşıkçı beni çok güldürdü. Evet şuradan girelim. Hemen demir kılıcımızı alacağız. Kırmızı bir daha gelme. Ya demir golemi aşağı. Gitti ya. Ya hadi hadi. Market. Tamam anladık anladık yakın. Ya o birisi keskinlik basmış, yükseltmiş. Tamam. Ben birazcık dur ben bir 6 tane altın lazım bana. Ben Iron Chest'e bir şey ay ne Iron Chest'i lan? Ender Chest'e bir şey koymuş muyum? Yok koymamışım. Hadi 3 altın daha alayım. Hadi 2 altın daha. 2 altın daha. Hadi be. Hadi kardeşim. Bir altın daha. Bir altın bak. Bir altın. Bir altın. Hadi evet. Tamam. Şimdik. Ne alacaktık biz? Kazma. Kazmada ne var? Savurma mı var? Kazmada savurma mı var gerçekten? Gerçekten kazmada savurma varsa oğlum ben blok almayı unuttum. Oğlum neden ben blok almıyordum ya? Hep unutuyorum, şu bloklar çabucak bitiyor. Almak lazım şöyle bisteklerce aldık bayağı. Bayağı bir aldık. Bayağı bir aldık yani. Kırmızıdan bir tane bir kişi kalmış. O da şurada. Ortada. Ya kendi base'ine gidiyorum. Ha kırmızı aşağı düştü. Hı. Ya zümrütleri aldı aşağı attı kendini. Oldu mu şimdi bu? Zümrütleri aldı aşağı gitti.
3 tane, 2 tane, hadi 2 tane daha zümrüt toplamam lazım benim. Hayır, bir tane daha zümrüt. Hadi be. Bir zümrüt daha. Lazım bir zümrüt daha. Kaç saniye, hadi be. Evet, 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 evet. Base'de kimse yok değil mi? Yok mu kimse base'de bizim? Bakayım. Base'de kimse yok. Base'e giden birisi var mı? Yok. Tamam. Ya hadi ya. Bir tane daha zümrüt alayım da elmas kılıç alacağım. 8, 7, 6. Gelen yok değil mi base'e? Tamam. Gelmişken öbürkünü de alıp gideyim. Gelmişken öbürkünü de aldım ve ben gider. Ben gider buradan. Buralardan gidiyorum. Çok dikkatli gitmek lazım şu anda. Allah! Yatağı kırıldı mı? Kim kırdı yatağımı? Ya yeşil. Yaptığın senin de iş mi ya? Yatağımızı kırdı işte. Al. Aa, oldu mu? Sevindin mi şimdi? Yatağımızı kırdığın için. Tamam lan. Elmas kılıçla da alacağım oğlum ben size. Tamam lan. Elmas kılıç. Hadi. Lütfen. Bir kere ben bug'a girdim. Demir kılıç al dedim. Hala 7 altın bende duruyordu. Nasıl kırdı lan bunu? E tabii kenarından çıktı. Yeşil. Yeşil ortadan geliyor bize. Ortalığı yolu kıralım bizde. Ha doğru, benim bizim yatağımız kırıldı. Taktiğim. Elinize kılıcı alın ve bekleyin. Elime kılıcı aldım arkadaşlar ve bekliyorum yeşilin gelmesini. Böylelikle yeşil bizi yenemez. De biz onu yatağını kırdık mı asla yenemez. Onların yatağı kırılması lazım. Şurada bizim takımdan birisi kalmış. Dur dur, yatağını kıracağız. Yatağı kır. Yeşilin. Aşağı yatağı kır yeşilin. Yatağı kır yeşilin. Takım yatağı kır yeşilin.
Evet. Ha, düşme. Sakın düşme. Kaç oğlum kaç. Sarı kaç kaç. Gel gel. Gel şuraya gel gel. Gel gel. Allah. Hadi bakalım. Ben de onun bir yandan yatağını kırmaya gidiyorum. Gideceğim oğlum ben onun yatağını kırmaya. O kimmiş de bize dalaşıyor. Sarı öldü mü? Öldü mü? Öldü. Öldü ya, bu maç bitti ya. Kazanan belli oldu arkadaşlar. Kazanan belli oldu. Hadi bak hadi. Hızlı oyun diyelim buradan. Atarız. Ya kırmızıyı da hemen kapıyorsunuz siz de ha. Aha kırmızı. Hay yes be. Azıcık atlayamadım ya. Üf. Kırmızıyım. Yes. Yes, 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 yes. Bekleyelim bakalım birazcık. Yahu bir. Ya yatağı kaplayın, bedi kaplayın siz. Ben kaplayayım. Ya ben bu sefer gerçekten kaplamayacağım ha. Ben kaplamıyorum lan bu sefer. Ben kaplamıyorum. Hadi. Hep ben kaplıyordum. Benim sayemde takım bayağı bir ayakta kalıyordu. Kimse ben kaplıyorum yani. Gerek duymuyor kimse. Direkt adam gelsin kırsın diyor. Sorun yok diyor yani. Aha altın atmışlar lan şuraya. Al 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 al. Yes be. Hop. Hemen. Hemen. Bam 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 bam. Peki zırhlardan elmas 6 zümrüt. Al al. Yatağı kapla bedi bari. Bari gelip de hemen de kırıp da gitmesin. Değil mi yani? Ha, yeşil mi o? Yeşildi. Hadi oha, orada bir savaş var büyük. Gideriz lan o savaşa biz de.
Lan nerede? Adam yok lan. Adam çok hareketli. Ben de hareketli olurum. Aa, aa, aa. Dolduk, dolduk, dolduk. Hemen. Hadi bir altın ama yani sen de. Bir altın. He. Tamam oldu. Hemen. Hemen, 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 tamam. Hemen nerede? Elmas. Gideriz biz de elmasa. Öyle yol mu yapılır zaten? Yol yapacaksan böyle yapılır. Sarı. Ha aman biz sarı değildik, unuttum. Ya bak mavi yapıyor ya. Oha. Yok yok biz yapıyormuşuz. Ama ben çok iyi bir takıma denk gelmişim. İyi ki var ya birisi kırmızıdan çıktı. İyi ki birisi kırmızıdan çıktı. Yoksa biz ölmüştük. Elmas elmas 8 tane lazım bize. 3 tamam, yenileme basarız lan biz de. Yenileme basarız biz de. Hemen gidelim. Gelen giden yok. Yükselt. Yenileme. Yenileme bastık. Maviye bir gidip de pat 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 mı etsek maviye? Aha varmış zaten, gitmeye gerek yok burada. Hem bir de APK'sa var ya. Değilmiş. Ama olsun. Lan ping'e bak. Lan ben ne oğlum ping de yok. Oha. Yuh ping'e bak. Yahu bu kadar ben dünya bu kadar o 1252 ping ne lan? Ne yapıyorsun oğlum internetle? Ali ne yapıyorsun internetle?
PUBG'yi güncelliyorum.
Ha PUBG'yi güncelliyor. 1250 ping var.
Yok hiçbir şey yapmıyorum. Video izliyorum oğlum.
Kapat bari onu da. Hani kapat da.
Neden?
Nasıl neden Ali? Nasıl neden? İnternet şu anda nasıl biliyor musun sen?
Ben işte oynayabiliyor ama.
Oynayabiliyorsun. Ha şimdi düzeldi. 94'e düştü ping.
İyice açık kalmış.
Bir de iki kalmış.
Elmasa giden yok. O 7 tane elmas. Ya 8 olsun, kıskın keskinlik basacağım lan. 2 1 tamamdır. Haydi. Keskinlik basıyoruz kılıçlara. Ha. Bizim yeri mi yok diyordun şöyle bir. Ha, mavinin yeriymiş lan burası. Yok yok, o bize doğru gidiyor mavi. Lan ne gidiyorsun bize? Vallahi bizim yerin orada. Ha, birisi basmış bile. Keskinlik kılıçlara. Sorun kırıldı. Lan. Base'de kimse yok ki. Ben bu riske girsem mi acaba? Mavi mecbur gireceğiz. Öldürmem. Bir kişi kalmış. Azıcık canı kalmış bunun da. Ya hadi be, nerede şu kırmızı? Neredesin şu kırmızı? Hadi öldür. Ye. Ya, ay nasıl ya? Nasıl? Her neyse. Şurada ayrıldı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.